Perşembe günü ilk oruçlarını tutacak olan Müslümanlar iftar saatini bekleyecek. Sofralarda ise tabii ki sıcacık Ramazan pidesi olacak. Fırınlar tam kapasite çalışmaya başladı bile. Ramazan pidesinin hamuru günler öncesinden hazırlandı, beklemeye alındı. Peki lezzetini on bir ay boyunca unutamadığımız Ramazan pidesi nasıl yapılıyor?
Çuval başına otuz otuz iki litre su çekiyoruz. Ondan sonra eleğimizi şu şekilde açıyoruz.
Şimdi Ramazan pidesinin karıştırılma işlemi başladı. Ancak ustamızın elinde buz var. Bu ne işe yarıyor?
Bu şu anda hamurumuzu soğutması lazım. Yoksa yazın e, pidenin çıkması mümkün olmaz. Ekmek de pide de fark etmez yani.
Hamur mu olur yani?
Aynen öyle. Şöyle, şöyle de kırabiliriz.
Pidenin hamuru buzla beraber yaklaşık bir saat boyunca yoğruluyor. Kulak memesi kıvamına geldiğinde ise hamur alınıyor, ilk dinlendirme işlemi yapılıyor. O da yaklaşık kırk dakika sürüyor.
Ondan sonra başlıyoruz şu şekilde kesmeye. Bu şekilde kesmeye başlıyoruz.
Kaç gram?
üç yüz yetmiş gram şu anda kesilişi.
Vatandaş yani bu sene Ramazan'da üç yüz yetmiş beş gram mı yiyecek?
Kesili üç yüz gram. Şimdi e, bu fırına girdikten sonra e, gram düşürür.
yetmiş beş gram gidiyor.
üç yüze düşer mesela.
Kesme işleminden sonra hamur bir kez daha dinlendiriliyor. Bir saatin ardından bu kez Ramazan pidesine şekil veriliyor. Üstüne nar gibi kızarsın diye yumurta sürülen pide fırına sürülüyor. Ve on beş dakika sonra sımsıcak Ramazan pidesi fırından çıkıyor. Herkese şimdiden afiyet olsun.